Tamam, doğru git.
Sabah işe geliyoruz, arabayı tamirciye bırakıyoruz. Çünkü her gün bir arıza çıkıyordu. Şu an inşallah bundan sonra böyle bir şey olmayacak. Umutluyuz ve mutluyuz. Şimdi Büyükşehir Belediyesi Ahmet Akın'dan beri artık her şey güzelleşiyor yani.
Şu an çok memnunuz. İyi oldu yani yapıldığı. Gerçekten çok zordu. Kışın çamurdan, yazın tozdan. Yani çok zorluk çekiyorduk.
Çukur, çamur. Sorunlar buydu yani şey olarak. Şu anda inşallah umutluyuz yani bu aralarda yapılacak, başladı artık. Biter diye ümidimiz var. Yani güzel yani çok süper bir şey.
Çukurların çok büyük olması artı toz. Mesela benim en çok mağdur olduğum şey toz. Buradan yoldan kalkan toz olduğu gibi dükkanın içine giriyordu. İnşallah bu asfaltlama olduktan sonra bu toz olayından kurtulacağız. Hem vatandaşın, dışarıdan gelen vatandaşın şikayetleri ayrı bir, yani sanayi bölgesi burası. Burada yapılan şu anda bu hizmet inşallah diğer vatandaşlar da memnun kalacak. Gelen gidenler de memnun kalacak. Daha iyi, işlerimiz de daha iyi olacak muhtemelen. Hizmet vatandaşa olduktan sonra herkes yararlanıyor zaten. Güzel şeyler. Bence iyi bir şeyler oluyor.